Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle cezalı Jenga oynayacağız. Abimin yanında ee, başlıyoruz. Lütfen kanalımıza destek olun.
Başla.
Başla.
Ben başla. Cezalar nerede?
Abi ne yap?
Cezalar burada.
Harbiden. Evet.
Kesinlikle hile yapmayacağız.
Bana bir masal anlatsana içinde tüm.
Ama bakalım işi zorlaştırdım.
İşte mi zorlaşıyor oğlum mal?
Azıcan kolaya kaçıyor.
Kolaya mı kaçayım?
Kolaya kaçın, ortadan çekin.
Görmüyor musun şuraya altta temel kalmadı.
Ha, yürü.
Parmağını neye vurdun sen?
Şey.
Parmağını vuran bitiyor.
Öyle olmasın işte.
Öyle olur.
De haydi.
Ya oynamıyorsa?
Parmağını vurdun ona. Hadi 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 çek onu.
Ne?
Ona vur.
Ne?
Bir dahakine hadi sıkıysa onu yap.
<laughs> Eee sen dokun. Oha, oradan nasıl çekiliyor? Abi ne yapıyorsun ya?
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Hile yapmak yok dedik ha.
Şunu çekelim az kalsın ortası boş.
Elini değen bitti.
Bir dakika.
Elini vurdun.
Ver, vurdun abi bana ne?
Çek şey yapmadım ki.
Elini vurduysan bitti.
Bitti.
Tamam. O da bir kere yaptı.
Elini vur, oraya al.
O da bir kere yaptı.
Ben de o zaman buna vurayım. Abi düşecekti ya.
Oğlum var ya, kaybeden var ya. Nana yedi.
Bana şu çık.
Bana bir masal anlatsana bok yiyecek duygularla.
Tamam bak.
Bak şu biraz gevşeye benziyor.
Hmm, gevşek kalmadı. Olursa şu var.
Parmağını vurursan beni ilgilendirmez bak söyleyeyim sana.
İyi.
Değdiğini bir göreyim.
Aa, ama öyle de olmuyor ki işte.
Bir kere yakalarsam. O nasıl çıktı oradan?
Benim adım Cemal.
Bu çok sıkı bak. Bunu çektim yanarım. Bir dakika. Ha. Şunu çekmeyeceğim.
Dokundum. Oha.
Vallahi beni ilgilendirmezdi.
Ben yapmadım.
Beni
<laughs>
Vay can, cezayı yedin, kusura bakma da.
ilgilendirmezdi ki.
Aa!
Öldüreceğiz beni.
Jenga. Jenga. Çek.
Paralar üst üste.
Ben şimdi üst üste bindireceğim paraları.
Nasıl?
Hızlı çekmesen gitti o.
Bitti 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 bitti.
Benim adım Jehovah.
Hızlı çek. Beni dinle, sen hızlı çek.
Sen cezayı versen abi şuna.
Ding ding.
Karışma ona. Onu şimdi ben çekeceğim. Aa, hatta çekemem onu, nasıl çekeyim ya?
Hayır. Hadi bakalım. Ben yapmadım.
Oğlum masayla beni ilgilendirmez.
Yalan yapma. Oo, gördüm. Oynamıyorum.
Aha, e, aha. Şimdi çek onu, nasıl çekeceksin? Sana şimdi bir masal anlatacağım ben, bekle şunu çek de. <laughs>
Bana bir masa. Benim adım neymiş?
Ben şimdi adını söyleyeceğim sana. Şimdi bu temel oynattım, buraya kesin düşer.
O nasıl oynuyor? Niye oynuyor lan?
Aha gitti.
Ne? Oradan alakası yok ki, üstten düştü o.
İster misin?
Hı.
Videodan bakarız diye oynuyoruz.
Normalde bitti bence.
Hayır, üstten düştü, onun koyuşuna bağlı. O yanıyor o zaman. En son o koydu.
Yeah, abi düşür artık.
Nereden çekti ya?
Vallahi alacağım bilmiyorum yani bu cezaları söylemek istemiyorum çünkü iyice hiçbir iyi bir şey yok.
Yok mu?
Vallahi
Ya ben geri çekiyorum abi, kapat. <laughs> Ya çok fena şey yapmadım değil mi?
Vallahi bilmiyorum, bakacak işte.
bunların hepsi çok sıkı. Bunları çektim. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Vallahi şu gevşeye benziyor. Bu bu tarafta bitiyor.
Bak dokundun.
Dokundun şu an. Şu an dokundun.
Aha. Tamam abi ver cezayı. Ne yapıyorsun? Ona dokunmadın. Ona
Oo,
Ortadakine
dokunmadın.
yalan
dokundum.
Ona dokunmadın.
söyleme, video var burada.
Ortaya dokundum.
Oo, bunu oynasın.
Video tamam, vid
Hayır.
Tamam gidelim ortaya
Hayır abi
videoya
çekiyor.
ben gördüm. Buradan gördüm.
Vallahi bir sus lan, sen de aynısını yaptın.
Ya.
Ben hem onu çekmedim ki ben.
Ya of, of ben yerliysem
Azizcan.
Onu yapacak olsam buradan iterim ya.
saymam ki. Böyle yaptın ya gözümü.
Lan çek lan elini. İzleyerek videodan.
Hakkımı yedin. O zaman ben de bir kez dokunurum.
Çek.
Sonra bir daha dokunurum.
Oğlum zaten yaptın ya sen.
Ne yaptın?
Sen de yaptın.
Dokunursam bir daha dokunabilir miyim abi? Böyle yap. Bunun oynaması lazım. Ama işte risk almıyorum.
Ne oynayacağım ben ya? Ha, biz böyle bir saat takılırız.
Oğlum hadi ben seni bekleyeceğim.
Dur.
Can beni dinle, alttan gir. Al üstten gir. Hı, iyi ettin.
Şu gıdı gıdı yap, çenesini kıracağım şimdi çocuğun.
Abim bitti, inşallah düşer Allah.
Oğlum şu masayı deyip durma.
Oğlum nasıl korkaksınız ha? Abo yemin ederim ben de imkanı yoktur, oynayamazsın Azcan.
Ben oynuyorum.
Vallahi düşürürsen gider, onun üstü altı yok.
Dağıtıyor abi. Gider.
O git, o düştü mü gider. Ve bir de iki elle oynama yoktur, tek el.
Ben iki el oynamadım ki.
Tamam yani ben söylüyorum sadece.
E ne kaldı ki abi, bir şey oynatsam zaten bin kong king kong.
Alttan şu tarafı çek, beni dinlersen. Ben bir gözüm bir tarafı sök. Bulursun altta bir yerde, çok basit.
Çek de sonra konuşuruz o konuyu.
Azcan.
Bana bir masal. Şunu çek bak şunu.
Onun ortası boş. Onun ortası boş. Onu nasıl çekeceksin Cihan geri zekalısı?
Oğlum şunu sen beni dinlesene, şunu çek.
Onu çekme oğlum, ortası boş.
<laughs> Hepsi. Ortası ama öyle de gözüne.
Bak bu ortadaki çok güzel duruyor bak, ben dinle.
Ortadakini çekersem daha daha daha.
Oğlum şura lan şura.
Dalga mı geçiyorsun? Ha, orayı çekersem direkt.
Onun yanını çekeceksin işte sen.
Yani oynar mı bilmiyorum ki. Oynamazsa ne şey yapacağım?
Hızlı çekersen hiçbir şey olmaz ama dengeli çekeceksin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kendin karar ver. Gene ben karışmam, ben söyleyeyim.
Şimdi işleri zorlaştırıyorum abi. Olmuyor bunu çekeyim diyeceğim. Tamam çekiyorum. Çok bekledim.
Hadi.
Değdi.
Ne değmesi abi, yürü ya.
Slayer değdi. Oğlum yalan çık bak.
<laughs>
Bak şimdi bir...
Aldı yemin ederim.
Allah bitti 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 bitti, abim öldü, abim öldü.
Allah çarpsın aldı.
İddiasına varım, abim öldü.
Sen onu koyarken düşünme de sonra.
Oha ne kadar uzadı, bitti ya.
Vallahi elin değdi an biter.
Bitti bitti.
Bak ben bileyim, bak buradan videoyu izliyorum. Cihan sen alta saldır, üstte değil.
Abi altta olsa.
Ben dinlersen.
Oğlum ne benim çektiğim yerden çekeyim la.
O, bir dakika, sana ne?
Niye ya, sana ne?
Sana ne? O nasıl işte, adam o zaman oturur sen oyna.
Gördü. Lütfen oynama taş. Abi şimdi...
Oo, bitti.
Aaaa!
Dilime gitti.
Oğlum.
<laughs> Şu an var ya çok kritik.
İmkanı yok çıkmaz oradan.
O zaman bittin. Onu bak bir tane hızlıca vurucun gitti gitti gitmedi zaten devrilir. İki elle yok, iki el yok.
Ben şimdi...
Burada aşkı kıpırdama.
Aa, aa, aa. Tamam abi boş uğraşma işte, daha kütme.
Ne diyorsun sen? Şşş!
Ne?
Diğer taş elleyemezsin. Tek bir taş.
Ellemiyorum ki.
Tek ellerin gözümle gördüm.
E abi yok, ne yaptın?
E tek, tek el oyuncu demediniz mi?
Tek elle oynadın ama diğerine dokunmayacaksın. Bir taşa dokunmayacaksın.
Bak oynuyor. Ya yenildi, tamam boş ver abi bunu.
Alacaksın. Üç cezadan bir tanesini seçeceksin şimdiden.
Dengelim şaşırıyor. Lan çıkmayacak işte, belli baksana. Hayır ona nasıl dokunuyor? Ya abi bitti işte, bırak.
La bir sus la bak kondisyonu bozma.
Eline bakayım. Diğerine aç.
Ya abi ne alakası var? Tek elle oynayayım.
Aa, diğerine dokunmayacaksın.
Yapıyor abi, geri sok geri sok geri sok.
Diğerine dokunmayacaksın.
E bitti zaten, yaptı.
Vallahi onu ya hızlıca çekeceksin ya da bitti oyun.
Çek.
Şimdi bir çekersem sana.
Ya çek işte.
Elini bir daha öyle yapma. Allah'ıma biter oyun.
Abi bitir işte. Abi bitti bitti, düştü.
Ya oğlum.
<laughs> Oğlum tam da psikolojik kışkırtma olabilir.
Abi bitti işte, uğraşma Allah Allah. Bitti ya.
Şu an sessiz ol. Sessiz ol.
Düşecek bu her türlü şey.
Bitti. Nasıl ya?
Azan görüyorum şu an kameradan.
Tamam neyi göreyim ben bir şey yapmıyorum ki.
Ya işte bir şey yapma yani. Herkes izliyor.
Ha düştü düştü.
Düşmedi oğlum şu an düştü mü?
Bitti abi.
Düş.
Elini çektiğin an düşecek, iddiasına varım bak. Yemin dur hatta ben şöyle.
Elini çek, elini çek.
Elini çek, elini müdahale etme. Düşsün bırak. Ay!
Ne ne?
Biterdi.
<laughs> Bitti bitti
<laughs> Oldu
Hayır.
bitti.
bitti oyun.
Bitti
Şu an
Öyle bir şey mi var?
yeter, kaç oldu?
onu bitti oyun.
Bitti.
Yemin ederim oyun bitti.
Hayır şu an ben hala çekelim.
Bitti bitti.
Elinle kontrol ettin Azan, öyle olmaz.
Ben ilk defa oynayayım. Kuralları en başta söyleseydiniz.
Oo öyle bir şey mi var abi, bırak ya.
Kaç kere söyleyeceğim lan?
Ha, ne oldu?
Aa, geçmiş olsun.
Ee, gıdı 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 gıdı.
Şimdi gelelim cezalarımıza.
Cezalara.
Gel. Ver bana onları. Bana veriyorsun.
Ha, on
Allah.
Gel.
bir tane boş yok yazın içine hepsi ceza.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Belki ben şanslıyım.
He, yenilince mi?
Böyle nohut dürümü ya seni.
Bir tane boş kağıt yap, arkamı döneyim. Ya belki şansım var.
Yok. Yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Abi tam bir tane boş kağıt yapın abi.
Hayır, öyle bir şey yok.
Tamam da öyle tadı mı çıkacak?
Tamam lan, yapacağım.
Kurtulma ihtimali olsun insanın.
Ne?
Arkanı dön. Dön arkanı.
Oo, ben ne diyeceğim o zaman öyle olmuyor?
Arkana dön. Tamam, sıkıntı yok.
Şaka yap yapma. Dırırırın.
A- tam hizası hizasına katla.
Yeter ki abim bunu çıkartmasın.
Bir kat daha. Hı. Şöyle. Hayır, öyle değil ha. Aynı aynı hizada yan yana. Hı. Tamam. Ver bana. Dönme.
Ben karıştırayım abi lütfen, benim şansım olsun.
Tamam. Hı. Yok, bırak bana bırak.
Abi gözünü kapatıp yapsın, yazıların şeyi gözüküyor.
Hı?
İki katlı ya.
Tamam.
Kes lan.
Şimdi Can, beni çekmiyorsun. Sadece elime. Tamam mı?
Bana bir masal anlatsana.
Evet. Şimdi.
Yere at direkt.
Hayır.
Görmüyorum ki ben hiçbir şey.
İşte görmeyeceksin zaten. Hangisi? Ben çok ben çok kuşkulandım.
Dur, niye niye karıştırdın? Ben, ben valla ben bak boşu çekecektim.
Allah
Boşu çekecek.
Allah Kur'an çarpsın o boş değildi. Ben ben şey yaptım.
Yemin ederim o boştu. Yemin et.
Yemin ederim boş değildi.
Niye elini çektin o zaman?
Oğlum kendim karıştırdım anasını satayım. Nasıl boş olduğunu göreceğim.
E tamam, e, niye çektin?
Sen böyle içine bir şeylere baktın. Buradan ben kuyu kuyulanırım. Çekil adam bir daha çekil. Neyse biraz bak. Şöyle tutayım.
Dırırırın. Allah.
Vallahi hakkım yedim.
Ee, kameraya göster. Ver onu bana şimdi.
<laughs>
Bekle.
Uç ye. Ben bunu küçükken de yedim zaten.
Ya ya o sayılmaz o.
Oğlum bu ne la?
Bana bir masal
Ama uç ne kadar yiyeceksin?
Öyle bir şey burada miktar yazmamışız.
Ne öyle bir şey bana ne abi?
Beni ilgilendirir mi? İlgilendirmez. Yazılı kanıt yok.
Ya ne kadar ballısın.
Ben bunu ortaokulda da yedim şey.
Tamam hadi sen ucu ye. <laughs>
Hepsini ya abi, o ne?
Bence bir tane daha iyi.
Aynen yani.
Evet.
Öyle tadı çıkmaz oyunun. E, bir tane daha yazacaksın. Onu niye içine kattın?
İnşallah.
Olmaz öyle, bir tane daha yiyecek.
İnşallah zehirlenirsin, amin.
Tamam. Diğer cezalar neymiş aç hele ya.
Ay.
Diğer cezalar daha çok pis. On bu en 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 kolayı buydu.
En kolay mı abi?
Ne kadar ballı adamsın.
Daha da hoşuma gitti.
İyi, devam et.
Bir parça daha ver.
Ya
<laughs> Makarna gibi.
<laughs>
Hadi dizin. Bir oyun daha.
Kes abi burayı.
Bir oyun daha mı?
Oynayacak mısınız?
Abi kes burayı. Neden ya güzel kendini?
Çok uzun oluyor ama.
Hı?